Herkese merhabalar. Çarpanlar ve katlar konumuza beraberiz. 5'ten 6'ya matematikteki yeni öğreneceğimiz 6. sınıfta yepyeni gıcır bir konuyla beraberiz Tonguç abim. Senle beraber çarpanlar ve katları biz daha önceden hiçbir temele dayandırmıyoruz. Aslında tabii ki toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyle bağlantılı ama Tonguç abim bu gerçekten de ilk defa karşımıza çıkacak ve zor bir konu değil ama çok temel bir konu.
Zor bir konu mu hocam?
Bak bunu 6. sınıfta öğreniyoruz ya şu anda biz. 7'de göreceğiz, 8'de göreceğiz, 9'da göreceğiz, 10'da göreceğiz. Yani çok temel bir konu diyebiliriz. Temel matematik konusu. Çarpanlar ve katları öğreneceğiz. Bölünebilme kurallarını öğreneceğiz ki 9. sınıfta listede falan çok karşımıza geliyor. Üniversite sınavında bile soruları karşımıza geliyor. Asal sayılar ve asal çarpanlara bakacağız Tonguç abim. Ortak bölen ve ortak katlar kavramına bakacağız ki bunlar 8. sınıfta LGS'de her sene çıkan EBOB EKOK'un temellerini oluşturuyor. Dolayısıyla çok önemli bir konu, çok temel bir konu. Kulaklarını dört aç Tonguç evladım benim. Gözlerini de dört aç.
Gözlerimi,
Gözlerini de dört aç, kulaklarını dört aç evladım benim.
burnumu.
Süper. Niye burnunu açıyorsun Allah'ım yarabbim, koku almayacaksın.
Ha, pardon.
Şimdi programımıza uygun bir şekilde ilerliyoruz. Yaz hazırlık kampımızda 5'ten 6'ya yaz hazırlık kampımızda senle beraber gün gün neler yapacağımız belli evladım benim. Yeni konumuzla beraberiz ve bunu yaparken tabii ki sana ödevlerimizi de veriyoruz. 5'ten 6'ya hazırlık setimizden veriyoruz. Ama bugün bir ödevin yok. Neden diyeceksin? Çünkü zaten bu konu yepyeni bir konu.
Oh be.
Yepyeni bir konu olduğu için bununla alakalı önden çözmen gereken bir şey yoktu. O yüzden yan gel yat. Bu arada programımızı istersen bu QR kodu taratarak da cep telefonuna tak diye indirebilirsin. Yani burada gösterdiğimiz programı indirebilirsin diyoruz ve hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın. Şimdi Tonguç evladım çok basit bir şey var. Bir doğal sayının çarpanına düşelim. Mesela 18'i kaç kere kaç yaparsam bulabilirim? 18 kaç kere kaçtır?
2 kere 9.
Süpersin. 2 kere 9. Peki başka bir şey olabilir mi? 6 kere 3 de 18 eder.
3 kere 6 evet.
Şimdi dolayısıyla bak 18'in çarpanlarına ulaşmaya başlıyorum. Yani her doğal sayı iki sayının çarpımı olarak yazılabilir mi evladım benim?
Yazılabilir.
Yazılabilir. Bu sayılara o sayının çarpanları veya bölenleri denir. Çünkü çarpanla bölen şey. Mesela hemen sana bir örnek. 18'i ben 3 kere 6 diye yazabilirim değil mi evladım benim?
3 kere 6 18.
3 kere 6 18. Peki 2 kere 9 diye de yazabilirim değil mi evladım benim?
2 kere 9 18.
Peki 18'i ben 3'e bölebilir miyim?
Evet.
Harika. 18'i 2'ye bölebilir miyim?
Evet.
18'i 9'a bölebilir miyim?
Evet.
Yani aslında çarpan dediğimiz şey aslında bölen de oluyor aynı zamanda. Onu söylemeye çalışıyorum. Peki 18'i ben şöyle bir şey hatırlatayım sana. Bir kere kaç diye yazabilirim?
18.
Bir kere 18 de 18. İşte bu kadar. İşte benim yapmaya çalıştığım şey şu. 18'i hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabilirim diye düşünüyorum ben. Mesela 20'yi söyleyelim bakalım. 20 kaç kere kaçtır?
22 kere 10.
2 kere 10 başka?
4 kere 5.
Süper. 4 kere 5 20'dir mesela. Harika. Peki 2 kere 10 da 20'dir. Peki 1 kere 20 20 midir?
Aa doğru, o da doğru.
Dolayısıyla şimdi ben 18'i veya 20'yi iki sayının çarpımı. Bak 1 kere 20, 2 kere 10, 4 kere 5. İşte biz bunlara sayının çarpanları diyoruz. Ama aynı zamanda bunlar sayıyı tam böler. Bak 20'yi 10 böler mi? Evet böler. 20'yi 5, 20'yi 4, 20'yi 2, 21'e, 20'ye bölünür mü? Bölünür. Dolayısıyla biz burada çarpan ve bölen kavramını anlamış olduk. Şimdi hemen sana beraber birazcık daha ötesi katlarına bakalım. Şimdi bir doğal sayının 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılarla çarpımında oluşan doğal sayılara biz bu sayının katları adını veriyoruz. Mesela 4'ün bir katı kaçtır Allah aşkına?
4'ün bir katı 4 kere 1 4.
Süper zekisin. 4'ün bir katı 4'tür. 4'ün iki katı kaçtır?
8.
Harika. 4'ün 3 katı kaçtır?
4 kere 3 12.
Harika. 4'ün 4 katı kaçtır?
16.
Süper zekisin. 4'ün 5 katı kaçtır?
20.
Süper zekisin. 4'ün 6 katı kaçtır?
4 kere 6 24.
Süper. Böyle devam eder. Bak dikkat et. 4'ün katlarını yaz dediğimiz zaman herkes ilk başta 8'den başlar ama 4'ün kendisini de düşünmemiz gerekiyor. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Devam edelim mi?
24.
7 katı 28, 8 katı 32. Bak dikkat et, hep kaçar kaçar artıyor.
Aa 4 ekliyoruz.
O zaman 36, 40, 44. O zaman 4'ün katları bunlardır evladım benim. Süper bir şekilde anlamış olduk. Peki 7'nin katlarını söyler misin bana? Bak 7'nin katlarını yazınız demiş.
2, 2 kere 7 14.
7'yi unutmayacağız.
Ay 7'dir.
7'nin bir katı kaçtır? Harika. 7'nin iki katı 14 senin dediğin gibi. 3 katı 21.
7 20.
Böyle 7'şer 7'şer artıyor bak. 28, 35, 42, 49, 50, kaç oldu? 56, 63 böyle devam ediyor. Dolayısıyla 7'nin de katları bunlardır şeklinde düşünüyoruz. Şimdi bir de bölünebilme kurallarına bakalım Tonguç Eren. Bölünebilme kuralları çok basit aslında. 2 saniye göstereceğim, merak etme. Şimdi 174 sayısı 2 ile tam bölünebilir mi?
Bilmem ki, hesap makinesi lazım.
Bunu bulmak için çok basit bir kural var. O da şu. Sayının birler basamağına bakıyorsun. 174'ün birler basamağı kaç? Bak birler, onlar, yüzler diye gidiyor ya.
4.
Birler, onlar, yüzler, birler, onlar, yüzler, binler şeklinde devam ediyordu. Bak birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağı eğer çift ise, birler basamağı çift ise sayılar 2 ile kalansız bölünür. Mesela 174'ü 2 ile bölelim mi? 174 hop 2'ye böldük. 8 kere 2 16, 1 4, 7 kere 2 14, 0 0. Dolayısıyla tam bölündü mü? Evet bölündü. Dolayısıyla 2 ile tam bölünür mü? Evet. Çünkü birler basamağı kaç evladım benim? 4. Yani çift bir sayı. Peki bunun birler basamağı çift mi?
Çift.
Evet o da bölünür. Çift ne demek hatırlayalım. 0, 2, 4, 6, 8 çift rakamlardı.
Diğerleri 1, 3, 5, 7, 9 bunlara tek rakamlara değil mi? Dolayısıyla çift teki bilmemiz gerekiyor. Bak burada bu sayı çift mi tek mi? Tek.
Tek.
Dolayısıyla ne yazık ki 2 ile tam bölünemez. İstersen yapalım bak. 2483'ü 2'ye bölüyorum. 1 kere 2 2 hop 4 kaldı. 2 kere 2 4 hop 8 kaldı. 8 4 kere 2 8 hop 3 kaldı. 1 kere 2 2 hop 1 kaldı. Bak kalan var. Dolayısıyla tam bölünmedi.
Ay.
Dolayısıyla bu tam bölünemez şekilde çarpıya attım. Şimdi 5 ile bölünme de inanılmaz basit. Birler basamağı 0 ya da 5 olan sayılar 5 ile kalansız bölünebiliyor Tonguç Eren benim. Hemen göstereyim bak. Birler basamağı bunun kaç?
4 0.
0. Bunun 5. Bunun 7. Bu bölünür mü?
Bölünür.
Bölünür. Bu bölünür mü?
Bölünür.
Bölünür. Bu bölünür mü? Hayır bölünmez çünkü birler basamağı 0 ya da 5 değil evladım benim. Hatta kalan da bunun bulabilir istersen böldüğümüz zaman. Bu tam bölünür, bu da tam bölünür. Şimdi 10 ile bölünme de inanılmaz basit. Birler basamağı 0 olan sayılar 10 ile bölünebiliyor.
Aa.
Çok basit ya. Birler basamağı 0, 0 ama bu 5. Bu bölünür, bu bölünür ama bu bölünemez şeklinde çok basit bir kuralımız var. Şimdi 3 ile bölünme kuralı en eğlenceli kısmı. Gerçekten de puzzle gibi, gerçekten de bulmaca gibi. Rakamları toplamı 3'ün katı olan sayılar 3 ile kalansız. Hayda hocam büyü gibi bir şey bu, gerçekten de büyü gibi.
Nasıl yani?
Bak mesela bu 258 3'e bölünür mü? Nereden bileyim ya kardeşim?
İmkansız.
Birler basamağına mı? Neye bakacağız? Şöyle yapıyorsun. 2 artı 5 artı 8 yapıyorsun. Bunları topluyorsun. Hayda 15. 15 3'ün katı mı?
3 kere 5 15.
Evet doğru. O zaman tam bölünür. Bitti bu kadar. İstersen deneyelim bak. 258'i hop 3'e bölüyorum. 8 kere 3 24. 1 kaldı 18. 6 kere 3 18. Hop vallahi bölündü 0 0. Dolayısıyla evet ne diyorsun <laughs> Allah'ım yarabbim.
Matematik yalan söylemez.
Şimdi bu 3'e bölünür mü?
Hayır vallahi bölün dediniz ya hocam o yüzden.
Bu 3 ile bölünür mü? 1 artı 4 artı 7 artı 6 bunları topluyorum. 18 etti. 18 3'ün katı mı?
3 kere 6 18.
Evet doğru. Dolayısıyla bu da tam bölünebilir. 3, 9, 4, 7. 3947. 3 artı 9 artı 4 artı 7'yi topluyorum. Bu ikisi 12, 16, 23 etti. 23 3'ün katı mı evladım benim?
4 evet.
Değil. Kusura bakma 23 3'ün katı değil. Dolayısıyla 3 ile tam bölünemez diyorum. Bravo diyorum sana. Değil mi? 9, 4, 13, 16, 23. Evet doğru. Rakamları toplamı Tonguç Eren benim. 9'un katı olan sayılar da 9'la tam bölünür. Bak 3 ve 9 kendi arasında böyle bir sözleşmiş gibi rakamların toplayalım bulmacaya çevirelim bu matematiği demişler. 3 artı 5 artı 1 kaç etti? 9. 9 9'un katı mı?
Evet.
Evet doğru, 9'a tam bölünür. 2 artı 6 artı 7 artı 3 16 18. 18 9'un katı mı?
Evet 2 kere 9 18.
Evet bu da tam bölünür. 5 artı 4 artı 3 artı 8 9, 17, 20. 20 9'un katı mı?
Hayır değil, kusura bakma. Dolayısıyla
9'a bölünen 3'e de bölünür zaten.
9'a bölünen 3'e bölünür. Çok doğru, gerçekten mantıklı bir şey söyledin. Şimdi 4 ile bölünme kuralı çok daha enteresan bir kural. Diyorsun ki bu sefer son iki basamağına bakıyorsun. Son iki basamağı aslında 4'ün katı olan sayılar 4 ile bölünebilir. Ama bir özellik daha var. Son iki basamağı 0 0 olsa da 4 ile bölünebilir. Hadi bakalım.
Ha.
Hayda. Şimdi son iki basamağına baktık. 12. 12 4'ün katı mı?
Evet.
O zaman 4 ile bölünür. 0 0 4'ün katı mı?
Evet.
Evet. Çünkü aslında şöyle 0 0 her sayının katıdır ama son iki basamağı 0 0 olursa da 4 ile bölünebiliyor. Mesela 30 4'ün katı mı?
Değil.
Hayır değil. Dolayısıyla 4 ile bölünemez. Çünkü 30'u 4'ün katı olarak göremeyiz. O 7 kere 4 28'dir. 7 kere bak 8 kere 4 32'dir. 30 4'ün katı değil.
Tam ortada kalıyor.
Süpersin. Şimdi 6 ile bölünme kuralı da çok enteresan şifreli bir kural. O da şu. Hem 3'e hem 2'ye bölebilen sayılar aslında 6 ile bölünebiliyor. Ne demek bu hayda? Şimdi 2 ile bölünme kuralını hatırlayalım. Çok basit bu. Son basamağı, birler basamağı 2'nin katı olacak değil mi? Bu 2 ile bölünür mü evladım benim? Bölünür.
Bölünür.
Bu 2 ile bölünür mü? Bölünür. Bu 2'ye bölünür mü? Hayır, bölünmez. Şimdi o zaman bir kere bu 6 ile bölünemez. Şimdi hem 2'ye hem 6'ya bölünmesi gerekiyor. Şimdi 3'e bakalım. Bunun 3'e bölünmesi için rakamları toplamı bulmamız gerekiyor. 3 artı 5 artı 4. 9, 12. 12 3'ün katı mı evladım benim?
Evet.
Evet, o zaman 3 ile bölünme kuralını sağlıyor. O zaman hem 2'ye hem 3'e bölündüğü için bu 6 ile bölünebiliyor diyoruz. Denemesini de yapabiliriz istersen. Bak buraya bakalım. Bu 2 ile bölünebiliyor zaten. Birler basamağı 2'nin katıydı. Şimdi 6 artı 3 artı 2. 11. 3'ün katı mı evladım benim?
11 3'ün katı mı? Değil.
Değil. Dolayısıyla 3'e bölünebiliyor. O zaman bu 3 ile bölünemiyorsa zaten 6 ile bölünme ihtimali yok diyoruz. Yani hem 2'ye hem 3'e bölünmesi gerekiyor. Aman dikkat edelim diyoruz ve
Hocam şurasının 90 dereceden büyük olduğunu söylemiş. Orası 90 derece ise 6'nın karesi 36.
İstiklal Marşımız 1921 yılında yazıldı.
Yine yani
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
30 tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
10 soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
geldik asal sayıları öğreteyim sana, dersimi bitiriyorum, merak etme.
Aa.
Şimdi çok basit bir kural var aslında burada. Bu asal sayılar asil sayılar Tonguç Eren Bey.
Elit.
Asil sayılar dediğimiz şey bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılar. Yani o hayda ne demek bu? Şimdi asal sayılar, şimdi İlki Tonguç abim çok meşhurdur zaten. 2'dir.
Aa, tanıyorum.
Evet, 2'yi tanıyorsundur. 3, 5, 7, 11. Bak 9 demedim. 10.
Bunlar tanıdığım sayılar hocam zaten.
Bunlar Tonguç abim 2, 3, 5, 7, 11, 13. Bu sayılar Tonguç abim asla ve asla 17, 19 kendisi ve birden başka böleni yoktur. Mesela hemen sana sorayım. 9 asal sayı mı? Değil.
Bilemedim. Niye?
Neden? Çünkü 3'e bölünebiliyor. Yani kendisi ve birden başka böleni var.
Aa, evet.
Mesela 13 asal sayı mı? Evet doğru. Neden? Çünkü sadece 1'e ve 13'e bölünebilir. Yani 1'e ve kendisine bölünebiliyor. Bak 19 asal sayı mı? Evet, sadece 1'e ve kendisine bölünebiliyor. Bak ne 2 bölüyor, ne 3 bölüyor, ne 5 bölüyor, ne 7 bölüyor. 19'u sadece 1 ve kendisi bölebiliyor. Ve unutmayalım bu asal sayılar arasında 2'den başka çift olan yok. Dikkat ettin mi? Bak bu çift ya, bu çift bir asal sayı. Bunların hepsi tek sayı Tonguç.
Çünkü çift olsalar zaten ikiye bölünürler hocam.
Evet, çift olsalar zaten ikiye bölünür. Harikasın. Mesela burada 102 asal sayı mı? Değil. Neden? Çünkü çift olduğu için son basamağı, birler basamağı çift olduğu için sayı çifttir ve aslında ikiye bölebildiği için bir asal sayı değildir diyoruz. Şimdi asal çarpanlarsa Tonguç abim bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlara o doğal sayının asal çarpanları diyoruz. Mesela biz burada hemen seninle beraber çarpan ağacı yöntemini yapalım. Bir de asal çarpanları ayırmayı yapalım. İki tane yöntemimiz var burada. Mesela 70 nerelerin çarpımıdır? 2 kere 35.
35.
Peki 35 nerelerin çarpımıdır?
7 kere 5 35.
7 kere 5. Bak burada artık burada ağacın son noktaları hepsi asal, görüyor musun? Bak 2, 7, 5. İşte bunlar 70 sayısının asal çarpanlarıdır. 2, 7 ve 5. 2, 7 ve 5 asal çarpanlarıdır. Şimdi gel seninle beraber asal çarpan algoritması, bölme algoritması dediğimiz şeye bakalım. Şimdi normalde biz bölmeyi nasıl yaparız? 70 yazarız, böyle yanına bir çizik çekeriz değil mi? 2'ye böleriz, 5'e böleriz. Şimdi 2'ye böldükten sonra ne olur? 35 deriz, 70, 0, 0. Şimdi 2'ye böldük, kaç çıktı? 35 çıktı. Buraya yazıyorum. Sonra bunu kaça bölebiliyorum 35'i?
2'ye bölünmez.
2'ye bölünmez. 3'e bölünebilir mi? Bölünmez. 5'e bölüyorum. 5'e bölüp neyi buluyorum? 7 kere 5 35 olduğu için 7 çıkıyorum. Bak bunu bulabiliyorum, bunu buluyorum. Bunu bulabiliyorum, bunu buluyorum. Bunu buna böleceğim ve 1'i bulacağım. İşte burada biz bölme algoritmasında aslında 70'i asal sayılara bölüyoruz. Dikkat ettin mi? 2, 5 ve 7. Ve bunlar 70'in asal çarpanları oluyor. Bir tane daha örnek yapayım sana bak. 18'in asal çarpanlarına bakalım. Yanına bir çizgiyi çiziyorum. 18 kaça bölünür?
2'ye bölünür.
En küçük asal sayıyla başlaman gerekiyor. Yani en küçük asal sayı 2, 3, 5, 7 şeklinde devam ediyor ya. En küçük asal sayı olan 2'den başlayalım. Ama 2'ye bölünmüyorsa 3'e bakacağım. 3'e bölünmüyorsa 5'e bakacağım. Öyle düşün. 2'ye böldüm 9. Şimdi artık 2'ye bölebilir miyim?
Bölemezsiniz.
Bölemem. Şimdi 3'e böleyim o zaman. 3'e böldüm 3.
Ya bunu buna bölüyorum, bu çıkıyor. Bunu buna bölüyorum, bu çıkıyor. Bunu buna böleceğim ve altta çıkacak. Kaça bölebilirim 3'ü? 3'e bölerim ve 1 çıktı. 1'den sonra artık hiçbir şey yapamam zaten. Bitti. İşlem bitti.
Bitti.
1'den sonra 1'i başka bir şeye sayıya bölemem. Dolayısıyla 18'in asal çarpanları 2 ve 3'tür Tonguç Eren benim. Şimdi bunun gibi yüzlerce sayıyı asal çarpanlarına ayırma yöntemiyle bulabiliriz. Şimdi ortak çarpanlar yani bölenler kavramına bakalım ve bundan sonra dersimiz gerçekten bitiyor. Artık son konumuza gelmiştik. 24'ün bölenlerini söyler misin bana?
24 2'ye bölünür.
Harika, başka?
3'e bölünür.
Harika.
4'e de bölünür.
Evet, harika. Şimdi böyle yapmak yerine şöyle yazıyorum.
5'e de bölünmez. 5'e bölünmez.
24 yazıyorum. 24 kaç kere kaçtır? 1 kere 24, 2 kere 12, 3 kere 8, 4 kere 6, 5 kere bir şey olmaz.
Olmaz.
Bitti. O zaman bak ben çarpanlara ayırmış oldum. 6 kere 4. 6 kere 4 yazmama gerek yok.
Ha, zaten yazmış.
Zaten 4, 6 yazmışım. Dolayısıyla aslında biz 24'ün bölenlerini 1, 2, 3, 4. Bak bunların hepsini yazıyorum. 6, 8, 12 küçükten büyüğe şeklinde yazdım. Şimdi 30'un bölenlerini yazalım mesela. Hadi bakalım. 30. Kaç kere kaçtır? 1 kere 30.
2 kere 15.
2 kere 15. 3 kere 10. 4 kere olur mu? Olmaz. 5 kere 6. 6 kere 5.
30.
Ama yine yazmam gerek yok ki. Zaten 5 kere 6 yazdım.
Aa, aynısına geçtiniz.
O zaman hemen yazıyorum bak. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30 yazdım. Şimdi bana söyler misin? Bunların ortak olanları hangileri? 24 ve 30'un ortak bölenleri. İkisinde de 1 var. 1 her sayının, her iki sayının ortak bölenidir. 2, 3 ortak bölenler bak. İkisini de bölüyor. 6 ortak bölenler. Başka var mı?
Yok.
Yok. Dolayısıyla bunun ortak bölenleri 1, 2, 3 ve 6'dır şeklinde yazabiliyorum.
Tonguç 5'ten 6'ya yaz kampı başladı. 5'ten 6'ya hazırlık setini al, ücretsiz yaz kampına katıl, yeni sınıfına bomba gibi başla. Üstelik 5'ten 6'ya hazırlık setini alana Tonguç Dershane'de %40'a varan indirim var. Tonguç'la bu yıl senin yılın olacak. 5'ten 6'ya hazırlık seti tonguçmağaza.com ve tüm kitapçılarda.
Ortak katlarına bakalım bir de. 6'nın katlarını söyler misin bana? 6'nın katları.
6 kere 6 36.
Hayır, 6 kere neden başlıyoruz ilk başta? Kendisinden başlıyor.
6'dan evet.
6, 12, 18, 6'nın bir katı, 2 katı, 3 katı, 4 katı, 24, 5 katı, 30, 6 katı, 36, 7 katı, 42 böyle devam ediyor. 9'un katlarına bakalım. 9'un 1 katı, 9'un 2 katı, 9'un 3 katı, 9'un 4 katı, 9'un 5 katı böyle devam ediyor değil mi öyle?
Çarpım tablosu gibi hocam.
9 kere 54 sonrasında 63 şeklinde devam ediyor. Şimdi bunların ortak katlarını söyler misin ama var mı hiç ortak katı?
Yani ben hiç... Ha, 18 var.
18 ortak. Başka?
24, 36.
36 ortak değil mi?
Evet.
Böyle devam edecek Tonguç hemen. Burada bir de 18, 36, ondan sonra kaç çıkıyor? 54 gelecek. Bak, bak bunu yazarsam ne olur Allah aşkına? 48, 54. Bak burada bir tane daha 54 gelecek. Dolayısıyla 18, 36, 54, ondan sonra 72 böyle devam edecek. İşte bunlar da ortak katları diyorum. Çok basit bir konu aslında gördüğün gibi. Hani çok da böyle büyütecek bir şey yok diyoruz ve oh be gerçekten dersimiz bitti.
Hocam uçak gibi bitti hemen.
Lokum gibi, lokum gibi dersimiz bitti Tonguç abi. Senle beraber 5'ten 6'ya hazırlık setimizden ödevlendirmelerimizi yapıyoruz biliyorsun. Ve programımıza uygun bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Lütfen ödevlerini yerine getir, videolarımızı izle ve başarıdan başarıya koşturuyoruz. Ödülü sorumuzu yap, yorumlara yolla bakalım.
Tonguç Dershane yaz kampını sundu.